Merhabalar, bugünkü dersimizde Plesk panel üzerinden webhosting ayarları yapmayı öğreneceğiz. Ana sayfadan webhosting ayarlarına tıklayalım. Daha sonra karşımıza gelen sayfada bilgilerimiz yer alıyor. Şu an kullanmakta olduğumuz bilgilerimiz. Bunları isteğimize göre düzenleyebiliriz. Mesela kullanıcı adımızı değiştirelim. Yeni bir şifre atayabiliriz. Hemen aşağıdan kullanmakta olduğumuz servisleri değiştirebiliriz. Buradan desteklerimizi artırabilir veya azaltabiliriz. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra sağ tarafta bulunan OK butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi fsbtv.net domaini için webhosting servisi kuruldu. Girip kontrol edelim. Gördüğünüz gibi kullanıcı adımız değişmiş. Bu dersten söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.